Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yapma Kumsal.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte ne yapacağımızı söyleyeyim mi? Gözümüz kapalı resim çizip ve boyayacağız. Gözümüz kapalı böyle renkler seçtik. Ben bu renkleri seçtim. Kumsal sen de göster.
Ben de bu, benim bir de siyahım bu.
Siyahlar çizeceğiz. Benim de siyahım bu. En güzel çizeni ne yapacak? En güzel çizen kişiyi kazanacak işte. En güzel çizen kişi kazanacak, tamam mı? Haydi şimdi şey yapalım. Saat çizeceğiz. Arkadaşlar göstereyim ben size. Saati böyle çalar saat. Gördüğünüz gibi.
Evet.
Görüyor musunuz?
Görüyorlardır.
Evet. Şimdi
Ben bile gördüm saati.
tamam. Haydi başlayalım. 1 2 3 deyince başlıyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Kusa iyi bak saate. 5 saniye var. 5 4 3 2 1. Gözünü kapatmaya başla. Arkadaşlar ben ne çizdiğimi bilmiyorum şu an.
Eslem çiziyor, çiziyor.
Güzel mi çiziyorum?
Hı. Güzel, güzel değil.
Niye?
Gerçekten güzel değil. <laughs>
Tamam. Arkadaşlar ben bir şey yapıyorum. En baştan çizeceğim de. Emre sen görünme. Arkadaşlar ben çizememişim. O yüzden böyle çizmem gerek en baştan.
Bak.
İnşallah yeri boyamam. En baştan. Böyle yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam.
Ya ben nasıl gidiyor?
Güzel güzel.
Ben de güzel mi?
Evet.
Ne yapıyorum acaba?
Ben de acaba ne yapıyorum?
<laughs>
Kumsal bir şey söyleyeceğim de sen bakıyorsun sanki.
Ne?
Çünkü ben bile böyle çizemiyorum.
Kusa sen bakıyorsun. Anlaşıldı, sen bakıyorsun, bekle. En baştan.
Bakmıyor ki.
En baştan sen bakıyorsun. Ben şununla çizeceğim. Hı. Bir tane kalem vardı.
Ben şu an buradan size bakıyorum.
Eslem farkında mısın? Bu ne? Sayıları nasıl gitmişim?
Evet ya, bu ne bu ne?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Kusa galiba sen bakıyorsun çünkü ben böyle yapamazdım hiç.
Ayağım.
Senin de böyle yapmam mümkün değil. Tamam, en baştan yapıyoruz, bekle.
Tamam.
Hayır, ben 1 2 3 deyince başlıyoruz. Sen de buraya yap, ben de buraya. 1 2 3. Büyük olmuş.
Benimki nasıl gidiyor Emre?
Komik gidiyor.
4 5 6 7 8 9 10 11. Emre benimki.
<laughs> Seninki de komik. İkinizinki komik.
Emre puanlayacak bizimkini. Emre bak görünme.
Eslem benimki bitti.
Bekle, 5 saniye var, say.
1, 2, 3, 4, 5.
Ne?
Emre kiminki daha güzel olmuş?
2, 2.
Bunu
Ama ikisi de olmaz ki. Birini seçmen lazım. Emre görünme sen. Bak kameraya görünme. Benim bu mu?
Evet.
O zaman ben kazandım. Ben birim.
evet.
Evet.
Arkadaşlar ben birim. Şimdi çizeceğiz.
Piyano balığını çizin.
Çizelim mi?
Bakmamıza gerek yok. Hadi çizmeye başlayalım buraya.
Evet.
Hı. Bek.
1 2 3 deyince çizmeye başlayacağız. 1 2 3.
Tamam.
Aynısını çizeceğiz.
1, 2, 3. Nasıl gidiyor diye sorabilirsiniz ama tamam mı bana?
Nasıl gidiyorum ben?
Komik.
Ben
Sen de komik.
Benimki bir Tesla.
say.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Neden?
Efendim seninki bu mu?
Evet.
Emre benimki de bu pirana balığı senin. Ay sen hangisi?
Bir şey söyleyeceğim de benimki yazmıyormuş herhalde birazcık. Hem benimki belli olmuyor. En baştan yapsak olur mu?
Tamam. Başka sayfa yapalım.
Haydi. Haydi bu sayfaya. Sen buraya yapacaksın. Haydi.
A puan.
1 2 3.
Nasıl gidiyor?
Komik.
Ben.
Komik. İkiniz de komik gidiyorsunuz.
Benimki küçük mü büyük mü?
Küçük.
Bitti Eslem.
Say.
1, 2, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Kim kazandı? Kumsal mı yoksa ben mi?
Benimki bu.
Kumsal.
He.
Kumsal.
Tamam.
Tamam o zaman.
İkimiz de biriz.
Evet. Şimdi son kaç tur söyleyeyim mi?
1-1.
Bir.
Eslem bir kere daha yapmayalım ya.
Hı?
Bir kere daha yapmayalım.
Daha çok yapalım.
Evet.
Hayır. O zaman kalemleri değişeceğiz. Kalemleri değişince de 3 kere yapmış olacağız. Haydi Emine, neyi çizeceğiz?
Şuradaki pembe koltuğu.
Ha, bunu mu?
Evet.
Tamam. İnceleyelim mi? Tamam, bu benim için tur oldu.
Ama hem de boyayacağınız rengini.
Ne?
Hepsinin.
Biz boyamayı unuttuk pirana balıklarını. <laughs> Neyse bu sandalyeyi boyayacağız. Bende pembe renk var ya.
Her şeyi boyayın, tamam mı?
Kumsal sen de pembe renk boya.
O zaman pembe almam gerek.
Benim boyalarım bu oldu artık. Ama paylaşabiliriz.
Bu. Ne aldım o zaman?
Hadi başlıyoruz. 1, 2. Emine 1, 2, 3 desen.
3, 2, 1.
Tamam.
Farkında mısın? Önden geriye kaysaydım. Kumsal sen birazcık komik gidiyor.
Ben.
Eslem sen güzel gidiyor.
Ay inşallah çok güzel yaparım. Kapattın mı kalemini?
Ne?
Kapattın mı?
Evet, kapattım.
Kapattın mı? Bunlardan hangisi pembe renk? Bu mu?
Hayır.
Bu mu?
Hayır.
Bu mu?
Evet. Kumsal'ınki komik gidiyor, Eslem'inki güzel gidiyor. <laughs> Eslem!
Bitti. Bitti.
<laughs> 5, 4, 7, 2, 1.
Bitti.
Eslem.
Hangisi güzel? Benimki bu.
Benimki de bu. Son 2 tur kaldı.
2, 1. Hayır.
Hayır, 2 tur kaldı.
Eslem. Ama ben o siyah kalemle hiç boyamıyorum. Lan kalem bile gitmiş.
Divanın altında var onlar mı?
O zaman Kumsal, sana şu kalemi verelim mi?
Ben bununla boyayacağım.
O zaman sen bunu al, ben bunu alayım.
Tamam.
Bekle ben bir sosisimi yiyeyim.
1, 2,
Ben de
Daha değil.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ama bu benim değil mi?
Arkadaşlar dördüncü turumuza geçiyoruz.
Başladı.
Daha değil.
Başladı ama.
Neyi çizeceğiz?
Yok. Şunu.
Bu dördüncü turumuz beşinci turda bitiyor. Onu mu?
Eslem bu. Bu.
Tamam, o çok kolay.
Çok kolay ki.
Hadi.
Hayır Eslem ya. Dördüncü tur olmasın.
Hayır, bu dördüncü tur ama gerçekten. Bu yani dördüncü yapışımız.
He.
Beşinciyi de yapacağız. Sonra bitecek. Haydi.
Hadi.
Eslem ama bak noktalar bırakırım minikte, tamam.
Hı. Tamam.
Tamam. A.
Şuraya çizdim ben.
A. A.
Emre nasıl gidiyorum?
A. Seninki nerede?
Bu pembe renk mi?
Ne?
Bu pembe renk mi?
Hayır.
Bu?
Hayır.
Bu?
Evet. Yanlış.
Nereye boyuyorum? He.
Emre bu pembe renk mi?
Hayır. Evet.
Bu?
Hayır.
Pembe renk mi diyor ya?
Hayır.
O pembe ya.
<laughs>
Benim bitti 5 ya da bitmedi ya.
Bitmedi. Ben de bir gözümü koyayım.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
2, 1, 0.
Emre bu benimki.
Bu da benimki Emre.
Hangisi güzel?
Eslem diyorum neden biliyor musun?
Güzel.
Sen noktaları da boyamışsın.
Ne olacak? Ama ben noktalı yapmamışım mesela. Hem taşırmış yok. Kumsal ne güzel yapmış.
Ama ben Eslem
Ya tamam ya.
5. turda ne biliyor musun?
Kaçsın sen?
Bir şey söyleyeceğim. Senin kazanma ihtimalin yok. O yüzden iki tur daha yapıyoruz. Bir tur yapacaktık normalde.
Şimdi birazcık zor şeye geçeceğiz. Ne biliyor musun? Şu soba, şuradaki soba.
Tamam.
Kolay. Bekle benim siyahım nerede?
Hadi. Başlıyoruz. Bekle. Emre saysın.
1, 2, 4. 1, 2, 4. Hadi başlayın. Ya 4 dedim.
Ne olacak?
<laughs> Eslem komik gidiyor.
Ben?
Kumsal da.
İstediğimiz renkte boyayalım. Bu hangi renk?
Turuncu.
Bu.
Pembe.
Bu da mavi değil mi?
Bu hangi renk?
Sarı.
Evet mavi.
Sarı mı?
Mavi.
Dur şunu açayım.
Ya babaanne ya.
Şaka yap.
Ay benim neredeydi lan benim? Heh, şurada.
İstediğimiz renkte boyayabiliriz. 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2, 1, 0, 0.
Şimdi daha güzel.
Ne?
Kumsal'ın kazanma ihtimali yok. O zaman ben kazandım.
Evet.
Bay bay. Ben kazandım.
Bay bay. Bay bay.
Şimdi neyi çizin biliyor musun?
Tebrik ederim Kumsal, gel. Bırak. Tebrik ediyoruz birbirimizi. Tebrik ederim Kumsal.
Eslem.
Tebrik ederim.
Eslem.
Efendim.
Şimdi en zor bir şey ne biliyor musun?
Hayır, artık çizmeyeceğiz.
Bir kere daha sonra.
Hayır.
Lütfen. Lütfen.
Emre hayır bak, bozma videoyu.
Lütfen. Lütfen.
Emre lütfen hayır.
Son bizim arabanız lütfen. Son bizim arabamızı çizelim.
Emre biz araba falan çizemeyiz ki. Emre bak videoyu kapatıyorum.
Çizersiniz.
Hadi bay bay.
Bye.